Arşimet vidası suyu yükseltmek için kullanılan bir pompa türüdür. Mısır'da sulama için kullanıldığı düşünülen bu sistem milattan önce üçüncü yüzyılda Arşimet tarafından icat edilmiştir. Arşimet vidası günümüzde vidalı pompaların temelini oluşturmaktadır. Arşimet vidası iç içe geçmiş koni ve silindirden oluşan bir mekanizmadır. Koninin içi oyulmuştur ve bir vida şekli oluşturur. Silindir ise koninin etrafını sarar ve suyun yukarı taşınmasını sağlar. Vida el gücüyle döndürülür. Vidanın dönmesiyle birlikte su koni içinden yukarı doğru itilir ve silindirin içinden dışarı çıkar. Buna göre Arşimet vidası ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Bileşik basit makinesine örnektir. Baktığımızda burada çıkrık düzeneğini görüyoruz. Bir çevirme kolumuz var ve iç içe geçmiş silindirlerimiz var. Aynı zamanda eğik bir düzlem olduğunu da söyleyebiliriz. Bu nedenle A şıkkımız doğru olacaktır. B. Döndürme kolu uzatılırsa daha az kuvvet uygulanır. Döndürme koluna uygulamış olduğumuz kuvvete baktık ve döndürme kolumuz bu şekilde uzunluğumuz. Döndürme kolu uygulanan e, kuvvetin bulunduğu koldur ve birbiriyle ters orantılıdır. Döndürme kolunun arttırılması demek uygulanan kuvvetin daha az olması anlamına gelir. Doğrudur. C. İşin daha kolay yapılmasını sağlar. Basit makineye örnek olduğu için basit makinelerin hepsi iş kolaylığı sağlamaktadır. Bu nedenle doğru olacaktır. D. Vida aralığı azaltılırsa kuvvet kazancı azalır. Burada yine baktığımız zaman e, vida aralığıyla kuvvet, uygulanan kuvvet doğru orantılıdır. Yani vida aralığını azaltıyor olmamız demek, A olarak söyleyelim vida aralığına. Vida aralığını azaltıyor olmamız demek, kuvvet ile uygulanan kuvvet ile doğru orantılı olduğu için uygulanan kuvveti azalttığımız anlamına gelir. Bu nedenle de kuvvet azaldığında kuvvet kazancımız artar. Yanlıştır. Cevabımız D şıkkıdır.